Arkadaşlar, bugün size bir video göstereceğim. Yani bir video çekeceğiz. Şu altına bir şey koyayım ya. Şu olur mu? Şöyle. Of, çok iyi oldu. Şöyle iyi ya. Yani öyle iyi. Şimdi bu gördüğünüz benim helikopterim. Ya ben bunu şöyle ayran gibi çalkalayınca bu normalde açılıyordu, çalışıyordu, çalışmaya başlıyordu. Ama artık bu çalışmıyor. Bu ayran da ne kadar yapsam da çalışmıyor. Ama artık yine bu kartı içindeki kartla çalışacak. Ama bu pille güç alacak bir şey çevirmek istiyorum. O pille çalışacak bir şey çevirmek istiyorum. Ve bu kumandayı da böyle almak yerine yine normal bir pille çalışacak bir şey çevirmek istiyorum. Ama ilk önce buna başlayacağız. Tabi tornavidayı var buradaymış, tamam. İlk önce ben açmıştım zaten daha önceden. Kapatalım. Şurayı işte yerleri vidaları alayım. Lütfen. Sen de bir çık. Lan. Heh, şimdi ama şey yanmış ya. Şurası böyle sıcak. Şimdi seni bir çıkartalım. Hı. Şimdi güç kabloları neye bağlı ona falan bakmam lazım. Herhalde şu kırmızıyla sarıya, kırmızıyla beyazı bağlı. Şimdi bu kabloyu keseceğim. İnşallah olmuş. Şimdi artı falan yazıyor. Falan filan. Bak dur, şeyleri takip edeyim. Bir dakika. Aynen kesiyorum bunları. Neyse bunlar herhalde öyle gözüküyor. Hani niye bunu tutun? Ha tamam. Hadi. Kesiyorum o zaman. Allah. Bir tane daha kestim ya. Ne yapacağız? Şöyle koysam. İçinde de güç varmış ha. Böyle güç yok diyor ama. Şunu şöyle bağlasam. Koysam. Şöyle. Şöyle bak. Şöyle. Ya ama bu boz. Bu ne kesildi ki? Oraya. C eksi. Heh.
Ama ha, çok zor. Siz görüyor musunuz? Şöyle alayım. Düşme. Şöyle daha iyi de. Şimdi ben bunu bozdum. Aferin bana. Ben şimdi bunu bozdum. Yanlış şeye aldım. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. No problem. Ben ya bunu şurayı bir lehimlerim. Ama küçük şeyleri yani ben bunu ayarlarım. Bunu şöyle kenara atalım. Poşetin içine koyalım şunu. Şöyle ayarlayalım. Ayarlarım. Tamam, evet. Tornavida alayım ben, dur. Tornavidayı da attım da. Şu poşete koydum. Ben bu tornavidayı alacağım şimdi. Şöyle koyayım. Heh. Tornavida al bakayım. Şimdi Allah. Şey nerede? Heh. Bunda bir vurgu var. Güzel. O güzel oldu. Araştır. Diyecek. Şarjını falan bozmayız da. Ama nasıl oldu ben de anlamadım ya. Kesiyordum, elektrik çarptı. Elektrik geldi makasa. Acaba o muydu? Gerçekten. Neyse. Başka şey yok. Gözükmüyor mu? Açılmıyor lan bu. Tamam. Ha. Ne oldu? Tamam, açılsın. Bu ne lan? Bu kadar bir şey. Ha, bundan ne yapacağımı Allah'tan biliyorum. Sadece iki kablo var. O iki kablo sadece umurumda. Diğer kablolara dokunmamam gerekiyor. Bunu biliyorum. Şöyle olması gerekiyordu. Bu niye oluyor? Ha, şöyle şey gelecek. Ama bu çok umurumda sanki. Ya bak düşme. Düşme lan. Düşme. Şimdi makasla çok dikkatli bir şekilde şuraları kesiyorum. Burayı kestim. Şurayı da kesebilirsem. Kestim. Tamam. Bunun uçlarını açacağım. Hadi bak. Tamam, bir gitti. Azıcık daha, azıcık daha açayım ben ya.
Hadi çık. Hadi. Heh. Şimdi deniyorum ama. Çünkü küçük pil gördüğünüz gibi küçük pil istiyor. Küçük olan pil. Ben de bununla uğraşmak istemiyorum. Küçük çıkmasın, gir şuraya. Heh. Bakalım. Çalışmadı. Şöyle tam ters deneyelim. Bakalım. Çalıştı. Başardık. İşte bu. Başardık. Sonra bunu yaptım. Bak düşme. Düşme. Ya. Kapanmadı. İşte bu. Aferin bize. Aferin bana. Şöyle. Çalıştırdık. Artık şeyin kumandasını sökmek zorunda kalmayacağım da. Işık. Şimdi tam bu yeter. Ama alayım ya, böyle bağlar. Işık gösterisi yaparım. Şöyle. Şöyle yavaş, şöyle. Tik tak tik tak tu. Neyse. Şimdi beni tabii bunu bir yere sığdırmam gerekiyor. Zaten böyle kapalı dursa ben ne yapayım? Kabloları bir yer geçirsem aslında olabilir. Şöyle şunu çıkarsam. Şurayı açmam gerekiyor. Şurayı açsam. Şöyle şurayı açsam. Sonra nasıl açacağım neyse. Açsam aslında oraya. Güzel olur. Pili şöyle koyarım. Sonra şeyi de üstüne şöyle koyarım. Sadece bunu yapmayız ya. Diğer başka piller de yaparız. Şurada pil var mı? Bakayım. Başka bir pil. Bunların hepsi bitmiş ya. Sen ya. Yarın zaten domatesine bakacağım. O zaman video bitsin ya. Tamam, bakayım tekrar şöyle. Şöyle bakalım. Kırmızı ile sarıyı denesek.
Kırmızı sarı. Şöyle olsa şunlar. Şunu şu durabilirsem. Şunu da nasıl nereye tutturuyorduk? Bak şu aldı enerji. Şş.